Karın yağdığını görünce, kar tutan toprağı anlayacaksın. Toprakta bir karış karı görünce, kar içinde yanan karı anlayacaksın. Allah kar gibi gökten yağınca, karlar sıcak sıcak saçlarına değince, başını öne eğince, benim bu şiirimi anlayacaksın. Bu adam, o adam gelip gider. Senin ellerinde rüyam gelip gider. Her affın içinde bir intikam gelip gider. Bu şiirimi anlayınca beni anlayacaksın. Ben bu şiiri yazdım aşık çeşidi. Öyle kar yağdı ki elim üşüdü. Ruhum seni düşününce ışıdı. Her şeyi beni anlayınca anlayacaksın. Bu tarz videoların devamı için Mikail Koçak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.